Evi veya dükkanı kirada olanların beyanname vermesi için tanınan süre bu ay sonunda doluyor. Kira gelirinize karşı birçok indirim avantajından yararlanarak ödeyeceğiniz vergiyi azaltabilirsiniz. Gelir İdaresi Başkanlığı kira gelir vergisi beyannamesinin teslim süresini otuz bir Mart'a uzattı. Evi, iş yeri veya arsası olup bundan kira geliri elde edenler bu tarihe kadar beyanname verip vergisini ödeyecek. Kira geliri elde eden mükelleflerin vergisi ile ilgili kanunda vatandaşın birçok hakkı ve muafiyeti bulunuyor. Öncelikle iki bin on dörtte aldığı mesken kira geliri üç bin üç yüz lira ve altında olanlar vergiden muaflar. Beyanname vermiyor, vergi ödemiyorlar. Kira geliri beyanları gerçek veya götürü gider yöntemlerinden biri seçilerek yapılıyor. Götürü gider yönteminde önce üç bin üç yüz liralık istisna düşülüyor. Ardından bir lira masraf olmasa bile yüzde yirmi beşlik tutar indiriliyor. Kalan tutar üzerinden vergi hesaplanıyor. Gerçek gider yönteminde de yine yıllık kira gelirinden istisna düşülüyor. Ardından beyan edilen masraflar tek tek indirilerek vergi hesaplanıyor. Belirtilen süre içerisinde beyanname vermeyenler, vergisini ödeyemeyenleri ise ağır cezalar bekliyor. Bu cezalar şöyle: istisnadan yani üç bin üç yüz liralık indirimden mahrum kalırsınız. Hiçbir indirimden yararlanamazsınız. Vergi ziyayi cezası kesilir. Yani ödemeniz gereken verginin iki katını ödemek zorunda kalırsınız. Üstelik geciktiğiniz her ay içinde devlete yüzde bir nokta kırk faiz verirsiniz. Yıllık olarak ise bu faiz yüzde on altı nokta sekizi buluyor. Beyannameler normal posta ile veya özel dağıtım şirketleri aracılığı ile gönderilirse vergi dairesine ulaştığı tarihte taahhütlü olarak posta ile gönderilmiş ise zarfın üzerindeki postaya veriliş tarihinde verilmiş sayılır. Beyanname mükelleflerin ikametgahlarının bulunduğu yerin vergi dairesine veriliyor. Mükellefler isterse internetten önceden hazırlanmış kira beyanname sisteminden kendisi için hazırlanmış beyannameyi onaylayıp iletebiliyor.